Ne aldın annem eline sen? Balta mı Mete o?
Evet.
Çok komikmiş. Onunla beraber sürebilecek misin? Bak Mete, burada da puzzle'lar var. Gördün mü? Bizde de bir sürü puzzle'ımız var. Yapılmamış puzzle'larımız da var hatta. Gel bakalım daha neler varmış Meteciğim. Şöyle bir gezelim. Cengalar var. Cenga denge oyunumuz var bizim evimizde. Bunlar da biraz daha küçük yaş grubuna göre bebek oyuncakları değil mi annem?
Şundan benden var.
Evet, ondan var sende.
Bir de şundan var.
Şundan. Aynen, ondan da var. Mete hepsinden var, sana almışız değil mi oğlum?
Evet.
Bunlar biraz daha bebek oyuncakları. Şimdi sırada yılan. Çok korkunç, çok iğrenç bir şeye benziyor. Mete bakar mısın? Kocaman ağzı var arkadaşlar. Bakalım burada başka köpek balıkları var, kurbağa var.
Anne kara var. Bu da bir tane daha var.
Mete bak, bundan senin de vardı biliyor musun? Uzaylı, yeşili vardı sende, böyle gözünü alt tarafını çekince gözü yanıyordu değil mi?
Evet.
Işık oluyordu. Burada kuru kafa bir oyuncak var.
Evet. Ben bunu biliyorum.
O da neymiş Mete? O da şey, yılan yine. O da yılan.
Öyle yılan değil.
Nasıl yılanmış o? Evet arkadaşlar, gezimiz devam ediyor.
Anne öyle yılan değilmiş bak.
Oyuncakçıda.
Uzatmalı yılan.
Evet evet, o öyle sünen.
Süngerli.
Sünen, evet, sünen. Sürüngenlerden. Evet arkadaşlar, burada dinozor bölümümüz var. Dinozorlara bakın. Meteciğim artık çıkalım mı annem?
Hayır. Frisbee var.
Evet, frisbee var. Mete'nin de evde mavisi var onun.
Bir de küçükten var, şundan var bir de.
Evet, kaç tane frisbee'si var Mete'nin öyle ya?
İki.
Mete bak, burada da bisiklet bölümü var. Senin küçük bisikletlerine benziyor değil mi Mete?
İki tane var.
Şunu denemiştin, Batman'li olanı sen.
Şunu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Hayır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.